Berk eğil. Eğil.
Oyunum donuyor, oyunum donuyor.
Eğil oğlum, eğil eğil, alo. Gel buraya gel. Orada özel zombi var diyorum sana.
Dur ayar değiştim. Bir şey olmaz, kaçarız. Ananı sikeyim Yunus.
Berkay sana kilitlendi.
Ananı sikeyim Yunus.
Berkay sana kilitlendi.
Koş! Aşağıda! Ananı sikeyim, öldüm galiba. Ölmedim, hayattayım. Koş! Yunus koş! Yunus koş! Nasıl koşuluyor? Yunus koş! Yunus içeri koş! Yunus içeri koş! Ve içeri buradan girilmiyor. Buraya tırman, buraya tırman. <laughs> Ananı sikeyim ben oyunun. Bro.
Ha böyle.
Space'e basılı tut, karakter her yere zıplıyor zaten. Aa!
Yok. İyi misin? Yani.
İlk kim dayına duyuyor? Aa! Kalk lan.
Bir şey oldu sanki bana.
<laughs>
Oh.
Adam kapıyı açıp üstüne mi atladı senin?
Böyle bir şey yaptı.
Geber piç mi? Aa! Bunu ben yapmadım.
Şey.
Yunus gelsene bir. Spoiler'ını yediğim bir şey oldu. Şu adama baksana.
Erken ölmüş lan. Oh!
<laughs> Ben bunun spoiler'ını yedim. Dün yedim hatta.
Gel. Neredesin? Dur.
Ha! Beni kaldırsana. Aa kız diye sohbet etmemiz mi gerekiyordu onunla?
Galiba.
Ben burada şey açtım. Çanta açtım. Ay. Oha Yunus. Ne ara gittin oraya oğlum? Bak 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 bak. Oho. Woo!
Bu ne?
Ananı satayım, yanlış bir şey vurdum Yunus ben. Kaldırsana. Ne oğlum, boss mos mu bu? Tamam şimdi boss'u ne yapıyoruz? Bir şey diyeceğim, boss'u böyle kesemez miyiz? Yunus tek attım boss'a. Tek attım boss'a. Tek attım boss'a.
Niye dört kişiler?
İkisini öldürdük. Oo, oo.
Ne oluyor? Hiç iyi durumda değilim.
O neyle dövüşüyor? Çatapatla dövüşüyor. Aa, gördün mü, zombi öldürdü. Yunus kaya fırlattı sana. Oy. <laughs>
Aa! Buradaki kızdan yardım isteyeceğim.
Ben düz duvara tırmandım. Yardım mı isteyeceğim, kıza mı yardım edeceğim?
Kıza yardım edeceğim.
Ha.
Peki tam olarak nereden giriyoruz?
Yunus bu kız değil. Ananı sikeyim Yunus. Ben buna yakın dövüşe girsem ne olur? Tek attım. Ölmemiş.
Berkay arkanda.
Yunus! Beni vurdun! Aa! Aa! Böyle bir şey yapabiliyorlar mıymış? Yunus yardım et! Oğlum üstümüze atlıyorlarmış lan. Ne yaptın ya? Havada niye yaratıklar uçuyor? Aha. Ah! Yunus büyük bir ses var burada. Oo, öldürdü beni. Direkt öldüm. Çıkıyor. Aa, coin çıkıyor, coin çıkıyor. Bunları lootla. Yunus ben bir şey aldım.
Ah! Berkay öldüm.
<laughs> İyi misin?
Ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Patlayan zombiymiş bu, dikkat et. Bro. Ne lan, burada kırmızı bir kapı var Yunus.
Zaten buraya gideceğiz.
Ha, bu ne?
Ne yaptın ya?
Ananı avradını. <laughs> İçki içiyorum.
Ne yaptın?
Oh! Bu kim?
Yunus iyi misin?
Özür dilerim.
Ne yaptın lan? Yunus biri üstüne atladı. Canlı şahit oldum üstüne atlayışına.
Silah kırık.
Ne? Sen nereden biliyorsun diyesim geldi bir an. Aynı anda kırılmış Yunus'un silahı.
Dojlanmıyor öbür türlü.
Oy oğlum çok kötü öldüm lan.
Arkandan biri çıktı.
Yukarıya mı tırmandı? Yunus bu kim?
Berkay neyi patlattın tam olarak?
Ben patlatmadım. Yunus dayak yiyorum. Lan bu sen değil misin?
Ne oluyor?
Lan bu beyazı sen sanıyorum ben bir saattir yanındayım Yunus ya. Canım var Yunus. Parmak atsana bana bir tane. Neredesin lan?
Neredesin ya?
<laughs> Ya.
<laughs> Salak.
Kanka ben burada ölürüm ya. Ha ha! Öldüm.
Nasıl öldün ya? Bura nere ya?
Bak tutunmuyor mesela siktiğimin karakteri.
Bir adama da yardım etmiyorum. Birine de yardım etmiyorum.
Harbi yeter, boku çıktı.
Tamam.
Amına sokayım ben böyle oyunun, tamam mı?
Orası sanki biraz kalabalık.
Kamuflaj var üstünde. Kamuflajım bitti. Evet, anasını sikeyim. Anasını, anasını, anasını sikeyim, anasını. Anasını avradını sikeyim ya. <laughs> Allah Allah. Ama sanki bu ölmüyor.
Ölmüyor kanka bu.
Yunus? Beni vurdun lan.
Sen onu kendi etrafına attın bro.
Hayır, normal ok atıyordum. Standart ok atıyordum.
<laughs> Yalan söylüyorsun.
<laughs> Allah çarpsın.
Kapladım.
Amına koyayım.
<clears throat>
Şuranın ağzından senin var ya. Yunus!
Berkay. Berkay.
Boss varmış arkamda. Lan bir bırak beni çıkayım. Bırak beni çıkayım. <laughs> Ne bağırıyorsunuz lan?
Beni tut. Beni tut. Beni tut.
Hayır! Yunus ben tek atmaya başladım önümüze çıkan zombilere. Yunus iyi misin? <laughs> Aşağı düştün ya. Aşağı düştün. <laughs> Ne oldu? Yunus bir şeyler patlıyor.
Bombacı. İki bombacı var Berkay.
Ha! Arkamda zombi koşmuş Yunus. Çok korktum, çok korktum, çok korktum, çok korktum. Belediyenin içinde. Yunus bu semt oturuşu yapıyordu burada.
O belediyenin kadro.
Aa! Aa!
By order of the mayor, the entire contents. Get away from it, thief!
Dying Light 1'i bir daha oynayacağım.
Kidding me?
Rahat bırakın lan adamı. Yunus öldüm.
Ben de öldüm.
<laughs> Oğlum bu neydi?
Yerdeyken sıkmaya devam ettiler bana. Bomba attı.
El bombası attı, arkası dönük. Bu yanarken bana sıkıyor, yanarken bana sıkıyor, öldüm mü? Benim elim bacamdaydı.
You are strong enough to have joined me, but you lack the proper.
Yunus bir şey patladı.
Consider this a
Klibini aldım. Oy! Oy! Araba tuzağı etkinleştirirken hook atamıyormuştum. Selam. Yunus!
Buyur.
Araba tuzağı patlattı lan adamları. Galiba ilerlememiz gerekiyormuş. Bunları öldürmemiz gerekmiyormuş. Sınırsız geliyor zombiler. Yunus önümdeki duvar patladı, öldüm. <laughs>
Bekle azıcık dayan. Seni buradan çekmeye çalışacağım.
Yunus üstünde büyük ayaklı bir şey var.
Can basabilirsen ben de sana basarım.
Yunus sanki biraz büyümüşsün.
Gelme.
Yunus sanki biraz büyümüşsün.
Tek attı bana.
Hayır, tek atmadı. Hayır!
Can bas.
Sana can bastım, bana uzattı Yunus. Tamam, öldürmek zorundasın artık onu.
Oh!
Senin için feda ettim kendimi. Yunus ayağa kalk.
Ya dur dur dur.
Ayağa kalk. Ayağa kalk Yunus. Yunus üstüne koşuyor. <laughs> Çok iyi. Yunus geliyor, Yunus geliyor.
Geliyor.
Tamam tamam tamam. Koş koş ya.
Koşamıyorsun alo.
Gel gel, açtım kapıyı. Gel gel gel, koş koş. Yunus ne olur koş.
Oh.
Yunus kalk, koş.
Tokat attı dur.
Koş.
Koştum koştum.
Vaa! Tam olarak sonu değil de Yunus öldüm.
One day I'm gonna do this and end up landing on a bag of rusty knives. I just know it.
Yunus öldüm. Niye öldüm ben?
Hey, Savvy, you there?
Yunus ben öldüm. Yunus ben öldüm.
I'm above ground and still in one piece.
Nasıl ölebilirsin?
Yaşıyor musun?
Evet.
Ben niye öldüm?
Ne beceriksiz adamsın ya.
Ben niye öldüm oğlum? Aa, giriş buldum lan götten. Aa, aa. Aa, konteynere girdim. Yunus ne yaptın lan? Yunus?
Seni tutuyorum kanka.
Yunus kıyamet kopuyor. <laughs> Seslere bak. Yunus bu sesler ne? Travmatize oldum oğlum. Neredesin?
Ah, shit, the cable snapped.
Yunus kafama yıldırım düştü.
You've got to be fucking kidding me!
Yunus? Soldaki duvardan koşacağız. Dur, bu yanlış oyunmuş Yunus öldü. <laughs> Dying Light 2'de varmış kanka, özür dilerim. O tarafa mı gideceğiz ki?
Yes.
Ha, sen oradan ışınlandın mı?
Ben yanlış yere
No, no, no!
Ne oldu?
geldim bir de.
Yunus! Yunus?
Ne oldu?
Ben şeyden düştüm.
Sen yaşayamazsın, seni çatıdan atacağım.
Hayır. Ne oluyor?
Attım çatıdan.
Uçuşunu gördüm adam. Ne basmaya
Bu.
Onu sikerim. <laughs> Pardon.
Oldu.
Ses duydum da ben korktum.
Aa! Oo! Aa iki kere.
Sen ne oldu lan? Duvarın içindeyim. Duvarın içindeyim. Duvarın içindeyim. Ağzımda adam patlattın. Beni al. Hook atabiliyor musun? Oğlum. Aha. Aha. Aa! Oğlum bir yere düştüm ben. Bir yere düştüm. Bir yere düştüm.
Ne yaşıyorsun oğlum sen?
Kanka duvarın içindeydim ya. Bu melodi ne ya? Anam. Ne oluyor ya? Ben çok korktum.
Berkay.
Crane. Rais said you would come. You've been shot. What the fuck is going on?
Şeyi kullan.
This is trying to make a living.
Zıplaman var ya, onu kullan.
Rais betrayed us all.
Hızlı hızlı koşma var ya.
Crane.
Depar atıp E'ye basıyorsun, onunla geç oradan.
Bare hands.
He.
Not this way.
Onunla git.
Laid mines on
Kanka bunu şimdi mi söylüyorsun ya?
Go through the second block.
Atlayan elemanlar var.
Ben
Ne oluyor oğlum?
He, koşarak geliyor bir de orası. Anını avradını. Aa, aa, aa. Ya salak oyun. Öldüm. <laughs> Kanka ben çok öldüm.
Ben de çok öldüm, boşver.
Hayır, çok kötü yerlerde, çok kötü şekillerde ölüyorum. Aa, ben yine öldüm.
Bro bu.
Don't need this anymore. With or without it, Suleiman, you're dead. Come now, Crane. Do not pretend you don't care. How many lives depend on this disc? Hundreds, thousands, perhaps billions.
Ananı mı? Ananı mı? Öldüm.
Ben de öldüm.
Gözlüğümü siliyordum kanka. <laughs> Ya. Yine yedik. Ha, ölmedik.
Bocadık.
Yedik kanka, kolumdan mı?
You are right about one thing, Crane. Suleiman, he's dead.
S S S. Misklik kanka, yine öldüm ben.
D'ye bastım, S'ye basacak yerine.
You are right about one thing, Crane.
Ben A'ya bastım.
Suleiman, he's dead.
Süleyman kim ya?
He died with his brother in the city. You don't even belong here, Crane. You don't know what suffering is.
Hadi. S'ye bas. W'ye basmak yerine.
Aa! Öldüm. A'ya basacağım diye S'ye bastım. Bu ne oğlum, ölüp duracağız mı burada? <laughs>